Fırına market. Fırına market. Ya. Rezilliğe bak. Gel abi, hep buraya da bir gir baba içinde. Bana rezilliğe bak. Bir içeri abi gir. Görüyor musun abi? Hep götürmüşler burada. Bak hele hala bak abi. Sende fırın olacak, market olacak. Vallahi rezil oldular ya. Gene rezil oldular. Ne demek ya?
Evet, burası Akabe TOKİ Emekliler Sitesi. Emekliler Sitesi'nin tam önündeyiz. Görmüş olduğunuz büyüklerimiz, değerli abilerimiz emekli. Bu insanlar zamanında devlete çok hizmet etmişler ve emekli olmuşlar. Bu insanlar devlete bu kadar hizmet verirken devlet ve diğer geri kalan resmi kurumlar ve belediyeler neden siz üzerinize düşen vazifeyi yerine getirmiyorsunuz? Devlet halkı için vardır. Belediye hizmet için vardır. Buradaki yaşı büyük olan abilerimiz, emekli olan büyüklerimiz diyorlar ki şunu istiyoruz. Belediye otobüsü gelsin şuraya kadar gelsin. Şehir merkezinden gelen belediye otobüsü direkt buraya gelsin, buradan geçsin. Bir bunu talep ediyorlar. Bir de TOKİ'den zamanından ev alırken şu yan tarafta görmüş olduğunuz yerde fırın olacaktı, market olacaktı. Bunu talep ediyorlar. Kendileri ev almışlar, paralarını ödemişler, TOKİ'den tapularını alamıyorlar. Alamamalarının sebebi efendim TOKİ burada bazı eski yer sahipleriyle sorunları varmış, mahkemelikmiş. Peki TOKİ bunu neden daha önce söylemedi? O zaman para almasaydı kimseden. Paralarını aldıktan sonra şu an tapuyu veremiyorum demesi de buradaki insanları mağdur etmektir.
Başkanımız oturuyordu. Buradan 6-7 kişi yaşlı olarak gittik, durumu kendisine arz ettik. Fırın ve manav istedik. Ve buradaki güzergahın değiştirilmesini istedik.
Şimdi 4 yıldır buradayım abi. Benim ihtiyacım burada emekler TOKİ'si. Burada ne olması lazım? Fırından market olması lazım. Otobüsün buradan geçmesi lazım.